Aha. Arkadaşlar, Bordo Bereli'yi şimdilik geçtik. Video bulamadığımdan dolayı. Eğer varsa Discord'dan bir link atın. Şimdilik buna bakacağız. Arkadaşlar, ben bunu şahsen hiç izlemedim. I've never seen this. This is the Turkish police. A police friend of mine just sent that to me.
Okay. What are we looking at?
Polisler yaşlı adamı gasp eden hırsızlar. Oo, mükemmel. Hiç bunu izlemedim. The robbers.
Is the guy in the hoodie a cop or?
No, these are robbers. So it's okay.
Okay.
Here's what it says. Cops well, catch the robbers that are robbing an old man.
Oh, okay.
Vay. Vay. Bunu izleyelim. Bunu. Arkadaşlar, böyle devam edelim. Şimdi kendisi polis. Bordo Bereli anlama yani Bordo Bereliler biliyorsun onlar askeri özel operasyon. Kendisi polislik yapmış. Türkiye polislik şeylerini gösterelim. Daha isabetli olmaz mı? Look at that guy. They're freaking robbing the guy. Adamı vay be, ben bunu hiç izlemedim.
Oh. That dude just walked by.
Osman Devrem ya gönderdi ilk.
Okay, he's done.
They're just maybe he's part of them. Bu Türkiye mi Osman arkadaşlar? Türkiye mi bu? I'm gonna ask you, is this Turkey? What?
Is this?
I don't know. Oh wait, let me switch weapons. <laughs>
Was that one old or is this three today?
Yeah, today this is third.
Oh, jeez.
Bir dakika. Bu ne oldu ya? Aa. Oha, bir sürü şey gelmiş.
I want to hear about the motorcycle gang.
No. Wait. Oo, ben bağışları maaşları hiç bakmamışım. Bir dakika. Böyle yanlış yazmışım. Ev arkadaşların gerçekten sempatik insan. They're like, hey, they're very like cool people.
Oh.
That's what it is. N-word. It's like that guy deserves N-word.
Julian?
<laughs> Some guys don't listen to everybody. Nomad Biker. ACAB. Ha, geç bunu da ya. Polislerin düşünceleri. You know what ACAB is?
Hmm.
All cops are bastards.
Oh, yeah.
So what do you think about the that thing?
Yeah. Okay.
Like, yeah, they're stupid. Vay <laughs> pezevenk. I want to hear about his motorcycle gang history. Yeah.
He's got some stories.
No. <laughs> Yep. Hikayeleri var. Cheers'e geçelim. Abi, Türk polisinin yaptığı en havalı 5 hareket. YouTube'a gir. Tamam, bakarız. Devam ediyoruz. Pardon.
I can't tell if that guy joined in to rob him or if he's trying to help him.
Let's see what's going on here.
Oh, no, he's got him in a headlock, yeah.
I think he's freaking robbing him. Yes, he's one of them. Uh-huh. They just took his fucking money. Ya var ya namussuzlar bak adamın nasıl parasını çaldılar. Senin baban benim babam olabilir bu adam. Ay ulan ekranı vermedik. <laughs> Pardon, geriye alıyorum. Bak. They're like, you didn't give the screen. <laughs>
Oh, <laughs> they're just watching us watch, but they can't see it. Sorry.
Pardon, pardon. Pardon.
Pardon is sorry.
Pardon.
Pardon.
You know,
Pardon. Like, pardon me.
yeah, but it's French.
Oh, okay.
That's what it is. Pardon is coming from French.
How do you say it in Turkish? Like, sorry, same thing?
Pardon. Yeah, same thing, yeah.
Pardon. I thought that guy was going to help. What a jerk.
Yok. Hepsi birbirinden beter. Yani baksana abi, senin baban olabilir, benim babam, dedem. Nasıl böyle gittiler aldılar ya adamın. Hadi be polisler, yakalayın. Apparently police is gonna catch these people.
Good. I'm looking forward to that part.
Damn. That poor old man.
Yeah.
I wish I was there.
Oh, yeah.
Oh my God, I would have just... Bak millet yeri geldi abi yenge mi, abi yenge mi? Yok ev arkadaşı ya. Başlık ev arkadaşı yazıyor. Ev arkadaşı. Benim arkadaşımın eşi.
Is he going to chase after him? He looks pissed.
Yeah, I don't know what he's doing. Oh, there you go. Cops are here. That's Turkish cops.
Okay, yeah.
That's their uniform. No vest.
No vests?
Do you see that? No vest, but did you hear the gunshots?
Yeah.
Cops just shoot up in the air in Turkey.
That's where he was shooting?
<laughs> Yes.
This guy didn't shoot.
That guy did.
The guy in the front.
Yeah.
Yeah.
Watch, hold on. Watch this. Look, he's pulling the gun out. Look, he steps out. And then... Whoa.
This guy, the one who just reholstered his weapon, he's the one who shot?
Yeah. Yeah.
There's no warning shots in the USA.
Aynen. At yere.
That was an America takedown.
Eren diyor ki aynen diyor, Amerikalı gibi yere attı diyor. Mükemmel diyor. But did you see something? You missed it.
Oh, I missed it.
Arkadaşlar.
I mean, they gently let him walk up the stairs before they did the takedown.
No, just watch here as he goes down. Watch this cop.
Okay.
Yere attığı zaman arkadaşlar şu polise bakın. Bak şu. Yere attı. Watch this guy. Watch.
<laughs>
Little kick.
Tekme. Hak etti. Aynen. Şimdi I'm gonna give one arkadaşlar, bir eğitim vereceğim burada, yani bir eğitim kendim. Tamam mı? Bu kendi yaptığım hatadır. Hata da demeyelim yani. Bir nevi yani gözümü açma olayı, gözümüzü açma olayı. I'm going to talk about something important here.
Okay.
This is a tiny little street, houses right here, and the guy just came out of here.
Mm-hmm.
Took him down pretty good, but you have to still watch your surroundings. You don't know who's going to come up there and everything, and they're both just zoned in on him, right?
Mm-hmm. Yeah. Yep.
Arkadaşlar, bu polislerin şu anda mesela yaptığı çok güzel bir şey. Sadece demek istediğim, böyle durumlarda mesela bu adam yeni buradan çıktı, evler falan var, kim ne var, kim yok falan filan bilmiyorsun. O yüzden bu şeyi yaparken biraz etrafı kollayarak yap. Kim gelir, kim gelmez belli olmaz, ailesi gelir falan filan. Kendini koru. Ben şahsen bir tanesini tutuklarken evde, kocayı tutuklarken karısı gelip arkadan kafamın arkasına yumruk atmıştı bana. Hiç ben adamla uğraşırken birisi yumruğu koydu bana. Baktım kadındı yani. Bu oluyor bunlar. I said one time I was arresting somebody on a domestic and I was just trying to cuff the guy and somebody just punched me in the back of the head.
Mm-hmm.
I looked back, it was the wife.
Yep.
The one who called us.
Yeah, it's fairly common, unfortunately.
Yeah. Yani o önemli. You see that? Odaklanmış ya, arkaya biraz ortaya bakmak falan güzel ama çok güzel. Bu polis arkadaşlar mükemmel yapıyor. I think they're just doing a great job. I think so. They just took, because in Turkey,
They took him down. Yeah, I'm worried. I'm just worried somebody's gonna pop out because there was at least three robbers.
evet, bak Erin diyor ki benim şu andaki korkum diyor, en az 3 tane gaspçılar vardı. Bunlardan bir tanesi şey olabilir. Yani çıkabilir, ondan korkuyorum falan diyor.
Is that just like is that a doorway into something down there?
I have no idea. It looks like a basement of some sort. Was he one of the robbers?
So I'm trying to think. Was he even one of the three?
Bir dakika.
He wasn't the last dude that joined in. One of the dudes was in red.
Allah Allah.
Maybe the one with his hood up? That looks like a darker gray.
Black pants. Biz şey yapıyoruz, acaba bu onlardan bir tanesi mi?
Gray hoodie.
Acaba onlardan bir tanesi mi? Evet, bu arada polis arkadaşlar, moderatör arkadaşlar, Erin'le beraber izlemek istediğimiz videolar varsa Türkiye hakkında gönderin, Discord'dan izleriz. Neyse, şunlara bakıyorum. Acaba bu adam onlardan bir tanesi mi? I mean, I think this is it.
Could be.
This is him. Yeah.
Yeah, he could be the one that had his hood up.
Evet, onlardan bir tanesi. Evet. Evet, kesinlikle. Ayakkabı ve üst aynı, aynen böyle. Bu polisler, Türk polisleri mükemmel. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, Erin benim ev arkadaşım, eski bir Chicago'da polis kendisi de. Türkiye'deki ortamı Erin'e gösteriyoruz. Bakalım o ne düşünüyor. Just keep introducing you, keep moving, keep on.
<laughs> Oh, okay.
Just a showman now.
Bıyığa bak.
Look at that mustache.
It's gotta...
Arrest him for that.
I know. It's pretty bad. Bir dakika, ses gelmiyor ya. Hold on.
Power off.
Üf. We're not gonna hear it, but they're gonna hear it.
Okay.
Oo, bir dakika. Adam şey Suriyeli lan. That's not. I was like, that guy doesn't want to talk in Turkish. That guy is Syrian, one of the refugees in Turkey robbing people.
Oh.
Vay anasını. Türkiye'de Suriyelilere gidip gasp masplar mı yapıyorlar böyle sürekli? Çete mete mi olmuşlar Türkiye'de? Ciddi. What the hell?
This is where people get scared of refugees.
I heard about fucking Syrians going to Turkey, like they're refugees, and they're creating their own little gangs, and Turkey's not used to this stuff.
Mm-hmm. Yeah.
Ciddi misiniz arkadaşlar? Bir dakika, ben hemen benim Amerikalı arkadaşı, bunlar Türk değil, Türk'le alakası yok, bunlar Suriyeli, biz böyle değiliz diyeyim. Bir dakika. Just want you to know we're not like this. This is not us. Turkish people don't do that stuff. It's a freaking Syrian guy. I don't know why. Those are Syrian people. I honestly, when I saw this guy, ben size neden söyledim biliyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar, ben size burada neden söyledim bunlar burası Türkiye mi diye? Şundan dolayı. Şu çocuk dedim bu Türkiye'ye hiç benzemiyor. Bu Brezilya mı? I swear to God, when I asked people, I was like, hey, is this Turkey?
Mm-hmm.
Because of this fucking guy, I was like, this guy doesn't look like fucking Turkish people.
Do not have like a broad range of.
No, there's Turkish people generally, you just know they're Turkish people.
Okay.
They look more like me. Or lighter, honestly. But this guy, bundan dolayı dedim acaba bu Türkiye mi ya falan. Siz Türkiye'deyiz, Allah Allah, hiç Türkiye falan yani bu benzetemedim. Yani gerçekten hiç benzetemedim. Demek ki Suriyeliymiş. Vay anasını. DH ne ki? DH. Suriye. See, you can tell by looking at this. Yeah. Arkadaşlar hiç korkmayın. Ben hemen bizim Amerikalı arkadaşlar kontrol aldım olayı. Türkiye değil.
That's a classic Turkish car right there. Turkish police car. That's how they roll.
The van like that?
Every one of them are like that little dope, like the little vans.
I like it.
Yep, I swear to God.
The door seems easier to get people in and out.
Yeah. That's a great drive-by shooting car.
<laughs> No.
<laughs> I swear. There's the old man right there.
Who's this guy? Oh, yay.
Ah, yaşlı adam. Oo, tam böyle var ya.
Oh, I like this. Bring the victim right to him.
Aa, bu çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Eren diyor ki bunu çok sevdim diyor. Hemen diyor mağduru getir. Sizce mağdur bunun yüzüne tükürecek mi ya da bir tokat falan atacak mı? What do you think? Do you think the victim is going to just slap him or spit in his face? That'd be awesome, right?
He looks pretty pissed off.
In Turkey, they'd probably let him. <laughs> I don't know.
Really? <laughs> Let's see.
<laughs> Hayır, bakayım. Yapsın ya.
5 milyar para bak.
That guy's Turkish. You could tell.
Okay.
<laughs>
Oh, they ripped his jacket.
Yeah, because he had his wallet in there.
Evet bak yırttılar, cüzdanı aldılar cebimi.
Oha. Adam cebine girmiş.
Evet 5 bin.
Was that him? Did he say?
Halime bak. Efendim ben
Wait, I'm going to listen and tell you.
Okay.
What is he saying right here? Hold on.
5 milyar para bak.
5,000 Turkish liras they stole.
Okay.
Evet bak yırttılar, cüzdanı aldılar cebimi.
Vay anasını. 5,000.
Evet 5 bin. Halime bak.
He's like, look at my jacket. That's what he says.
Efendim ben kedilere mama verdim, dönüyordum. Arkamdan 3
He's like, I was trying to feed the street cats.
Oh.
kişi geldi.
They came at me.
Anında saldırdılar.
They just attacked me right away.
Anında. Ne oluyor filan dedim arkadaş, parası vereyim filan dedim.
What happened? Whatever.
En son uğraştılar. Ben de uğraştım, uğraştı, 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 uğraştılar.
He's like, we had a fight and struggle.
En son cüzdan bura cebimi yırttılar, görünüyor bak.
Like right away, my wallet was in there. They just tore it apart.
Yırttılar, cüzdanı aldılar kaçtı ama çok mücadele ettik, çok uğraştık.
But I fought.
Evet.
That's what he says.
Ya yere yatamadım, ayakta.
<laughs> Yere yatıramazsın. Yok. O kadar da değil kardeşim. O kadar da değil. Tamam 5000 lirayı kaptırdık ama yere yatıramazsın. <laughs> They're asking, he's like, they take you down? I was like, no. They can't. I swear to God, this is the guy says, no.
<laughs>
Took my money, but no, they didn't.
Yeah, he stayed standing.
I stayed standing.
Biri de ağzımı kapattı en son. Bıçak, silah gördün mü ellerinde? Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
He's like, one of them just closed my mouth. He's like, did you see any guns or knives or anything like that? He's like, no, I didn't see anything.
3 kişi evet.
Three people.
5 milyar küsür önemli değil.
5,000.
5 bin lira net. Küsür de önemli değil. Tabii cüzdanı yırttılar, evin anahtarı da orada. Bak cep bu, cebi burada. Yırttılar, kaçtılar. Evet mamayı verdim, dönüyor böyle evime geliyordum yerime.
I'm trying. It's hilarious.
Arkamdan geldi, saldırıverdiler.
<laughs>
Dedim arkadaş ne oluyor, Türkçe de konuşmuyorlar.
He said, and I was like, "Hey, what's going on?" They didn't even speak Turkish.
Uh,
This is okay. Listen, I haven't been in Turkey for 17 years. When I left Turkey, arkadaşlar anlatıyorum Türkiye'de ortam nasıldı ben Türkiye'den çıktığım zaman. Onu anlatıyorum. Ben Türkiye'den çıktığım zaman Türkiye'de sadece genelde Türk yani benim etrafta herkes Türktü falan. Öyle böyle yani Suriyeli, Afgan falan ben hiç görmedim ben Türkiye'deyken, onu anlatıyorum. When I left Turkey, it was all Turkish people. The economy was decent, not bad. It wasn't as bad as now. And everybody was Turkish. And now I go back, there's a ton of freaking refugees there. Not just Turkey though, even Europe too. But it's just bad.
yeah.
Like, I mean, I'm sure some of them are great, but some of them are obviously bad like that.
Mostly from Syria or
So, yeah, mostly Syria. It's like 10 million of them is what they took.
wow.
Esnaf diyordu. Bu yanına gitti diyordu. O zaman olay yeniyken sıcak. Bu yana üç kişi gitti koşarak.
What do you think how this was handled? What do you think? This was handled this way. Do you think pretty good? How do?
I mean, I don't know how else they really could have handled it. We don't know how quickly they responded because it just kind of time lapsed to them walking around. But they found the guy. They had him ID him right there.
Diyor ki bence bayağı güzel diyor. Yani adamı hemen buldular. Ondan sonra direkt mağduru getirdiler falan filan. Let's see.
I didn't. There was one time he was searching him and he was just standing in front of his feet. The guy could have kicked him in the face. I didn't like that. But other than that, I'm okay with how they seem nice with the victim.
Bak, bak Amerikalılar böyle düşünüyor işte arkadaşlar. Yani bak bunu anlatıyorum. Diyor bir defa diyor polis diyor onu ararken diyor bayağı yüzünü adamın ayaklarının yanına getirmişti ararken diyor. Adam diyor hemen diyor yüzünden diyor tekme atabilirdi polise. O kadar diyor taktik olarak ama gerisi bence güzeldi falan diyor. <laughs> Aynen. Devam edelim. They may find other... Oh.
Nimet o. Allah onu vermezse biz ölürüz.
They find... Oh, that's not nothing.
They have blockades like that up in front of the police station.
That's just one. Everything is old.
Okay.
There you go. He's talking again.
Döndüm üç kişi birdenbire saldırdı. Anında. Allah Allah dedim arkadaş ne oluyor etmem ben size dedim. 100'er milyon vereyim etmen gitmen bak uğraştılar üstüme başıma bak.
He's explaining what happened to him. And the way he does it is like hilarious.
Şu halime bak. Çok uğraştık. Çok. Vermedim. Mücadele ettim. En son cüzdanı yırttılar cebi işte. Cebi yırtınca cüzdan aldılar kaçtılar. Evin anahtarı da gitti. Ben de kuruşsuz kaldım. Ama Yüce Allah onlardan vurup çıkaracak inşallah. Nasip edecek.
Onlardan biri miydi dayı bu?
Efendim polis araştırıyor. Biri de bu herhalde. Bu.
Anladım.
Heh.
Siz paraları Ramazan nedeniyle zekat olarak
Evet, zekat, fitre, harçlık verdiler. Boşum, işim yok, gücüm yok, gelirim yok, dükkanım yok. Allah razı olsun cümlesinden. Ben de biriktiriyorum, biriktiriyorum. Zaten Ramazan'da da memlekete gidip bir sıla-i rahim yapacağım.
Ya bu dayı mükemmel ya. Amca çok iyi ya.
Derken kedilere mama verdim.
He's a great guy. It's hilarious the way he says it, but he's really nice.
Dönüşte üç kişi anında saldırdı. Biri sarıyor, öbürleri ceplerimi arıyor. Bak bunu bile yırttılar.
Abi mükemmel ya.
Ceplerimi baktı burada. Çok uğraştım, vermedim.
Tamam dayıcığım.
Gücüm kalmadı.
He's like, I fought hard.
En son yırttılar, yırtınca aldılar.
I fought super hard. Like
Tamam dayıcığım.
Yeah, it took three guys a long time to
4K people watch this.
Allah işinizi
get his wallet off of him.
Yeah, it did. He was fighting pretty good. Look at that. Cops, just close the door.
Mm.
<laughs> Buldular mı öteki?
Was that the robber? What is the sweatshirt on?
No, those are all cops.
Oh, okay.
Oh, he's just signing his complaint and all that. Oh, shit.
There we go.
There's the guy with that freaking terrible mustache.
Yeah.
Oh, they got him.
Oh, okay. Hey, that was the third guy. Where's the second?
There's that. See, look at that guy. That guy doesn't look Turkish. He's like black. Does he not look black? I think he looks black. Yeah, like light-skinned black man.
Mm-hmm.
Hmm?
Yeah, they got all three. All right.
Oo. Vay, Türk polisi.
I like it.
<laughs> Mükemmel. Üç tanesini. Şahane bir şey ya. Var mı başka?
It was fast.
That was.